Herkese merhaba efendim. Güneşli günlerimize hoş geldiniz. Yarın Anneler Günü. Ee, kızım ve kocam bana ayakkabı almak istediler. Ben de hayır demedim tabii ki. <laughs> Spor ayakkabıya da ihtiyacım vardı. Evden çıkarken Palladium Alışveriş Merkezi'ne gidip e, ayakkabı bakacaktık. Geçen sefer e, Palladium'a gittiğimizde o ben orada bir spor ayakkabı beğenmiştim. E, direkt gidip onu alacaktık ama e, Yıldırım evden çıkarken sizi çok farklı bir yere götürüyorum dedi. Şu an inanın nereye gittiğimizi ben de bilmiyorum. Tripodu da almadım yine yanıma. Şu an Kartal istikametine doğru gidiyoruz. Sizi çok farklı bir yere götüreceğim. Azıcık ipucu. Mesela nasıl bir yer? Farklı bir A V M mi? Farklı bir A V M. He, doğru mu duydum?
Evet, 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 evet.
O zaman A V M'ye gidiyoruz. Yine farklı bir A V M'ye gidiyormuşuz. O zaman gittiğimizde görüşürüz. Hello. Hello. Bir de el salla. Maltepe Park A V M'ye geldik. Yıldırım güneşi oyalıyor. Ben de kendime ayakkabı bakıyorum. Ama henüz istediğim gibi bir spor ayakkabı bulamadım. Bakalım gezeceğiz, göreceğiz.
Güneşle alışveriş yapmak inanılmaz zor. Yani hiçbir şekilde beğendiğim ürünü deneyemiyorum. Yanımda durmak istiyor. Bebek arabasında durmak istemiyor. Yanıma alıyorum ama ben bir şeylere bakarken o kaçıyor. Ah. Ee, numara yok. Aradığım ayakkabıların numarası yok. Falan filan. Ha, şurası sıra zincir. Ve nihayet ayakkabıyı aldık. Ama numarası yokmuş. Pazartesi gelecekmiş. Ödemeyi yaptık. Ayırttık. Bu arada inanılmaz derecede midem ağrıyor. Güneş bugün bu, bu Güneş bugün bayağı e, zor. E, sürekli ağlıyor. Benim kucağımı istiyor. Kucağıma alıyorum, ağlıyor. Hiç durmuyor. Sanırım stres, sinir mideme vurdu. Şu an karşıdan geliyorlar babasıyla. Yine ağlıyor. <laughs> Ay beni gördüğü anda. <laughs> Neden üzülüyorsun anneciğim? Hayır, bir şey yapmadım hayatım ben. Ağzı peçete alır mısın bir de? Bugünkü gezimiz gerçekten burnumdan geldi diyebilirim. O kadar kötüyüm ki. Mideme ağrı girdi. Midemde kramplar var şu anda. Nefes alamıyorum. Karnım bildiğiniz beş aylık hamile gibi şişti. Güneş çok huzursuz bugün. Her şeye ağlıyor. Güneşi de zapt etmek hiç mümkün olmuyor. Onlar şimdi asansörle otoparka indiler. Ben asansöre binemediğim için yürüyen merdivenle otoparka gidiyorum. Ama inanılmaz kötüyüm.
Görüyor musunuz karnımı? İnanılmaz şişim, size anlatamam yani. Birdenbire mideme kramplar girmeye başladı. Birden oldu. Hiçbir şey yoktu. Yemek katına girdik. Güneş kucağımdaydı. Birden mideme kramp girdi. Mideme, bağırsaklarıma o kadar kötü kramp girdi ki. Yani böbreklerime, sırtıma kadar ağrısı vurdu. O kadar kötü oldum. Yani bir şeyler yiyeyim dedim. Aa, daha beter oldu. Ee, kola almıştı Yıldırım. Kola içeyim, hani belki gaz vardır. İşte <laughs> yani çıkartırım gazımı. Yok, daha beter şiştim. Şu anda inanılmaz derecede şişim. Nefes alamıyorum. O derece şişim yani. Of, yüzümden de anlaşılıyordur ne kadar acı çektiğim. Güneş hep ağlıyor, hep ağlıyor. Bugün çok ağlıyor. Niye bu kadar ağlıyor? Kesinlikle zapt edemiyoruz. Hiçbir yerde susturamıyoruz, durduramıyoruz. Kucakta olmuyor, bebek arabasında olmuyor. Aşağı indiriyorum, hadi biraz yürüsün, kendine gelsin diye. Yürümek istemiyor, kucağımı istiyor. Yani bugün çocuğuma neler oldu bilmiyorum. Birazdan görüşürüz.
Zor bela eve geldik. Ah, geleli herhalde bir buçuk iki saat oluyor ve ben daha yeni kendime geliyorum. Yani gelemedim bile. Karnımda sıcak su torbası. Yıldırım nane limon yaptı. Geldiğimden beri yani tuvaletten çıkamıyorum. İstifra, istifra, yani öldüm. Gerçekten öldüm yani. İstifra etmekten de nefret ediyorum. Bitik durumdayım. Niye böyle oldum bilmiyorum gerçekten. Karnıma, mideme kramplar giriyor. Birden oldu, birden. Ah, insan böyle olunca, hasta olunca gerçekten sağlığının değerini biliyor, kıymetini biliyor. Her şeyin başı sağlık. Yani hiçbir şeyin önemi yok. Gerçekten her şeyin başı sağlık. Şu an sırtım ağrıyor, belim ağrıyor. Yani midemin ağrısı sırtıma ve belime vuruyor. Sanırım bu bir mide spazmı. İstifra ettikçe o şiş olan göbeğim indi. Yani size ne kadarını gösterebildim bilmiyorum ama yani kocaman bir göbeğim vardı. Ve nefes alamıyordum yani karnımın şişliğinden.
Birden oldu. Oh. Güneş babasıyla salonda sağ olsun Yıldırım ilgileniyor. Ben şimdi beni yatak odasına getirdi Yıldırım. Karnıma sıcak suyu verdi. Bir de nane limon verdi. İnşallah kendime geleceğim. Bugün de böyle oldu. <laughs> Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni bir vlogda tekrar görüşmek üzere. Hepimize sağlıklı günler diliyorum. Allah sağlığımızı bizlere bağışlasın. Hoşçakalın efendim.